Bir sürü anım var diyorum ya. Babamdan yediğim tokadı anlatayım mesela. Anlatayım bak aklıma geldi. Babamdan tokat yedim mi şimdi günahını da almayayım o gün ama böyle sağlam bir gömdü galiba ya. Ben böyle çünkü bir 2.80 uzanıp yerde böyle sürtüp kafamı duvara falan vurdum galiba yani şiddet değildi ama hak ettim. Hak ettim. Bak hatta <laughs> şöyle oldu. Bak aklıma geldi lan küçüğüm daha. Ben aşırı piç bir öğrenciydim, tamam mı? Piç demeyeyim de. Çok hareketliydim böyle, çok oyun oynamak istiyordum. Makara kukara yapmak istiyordum. Eğlenmek istiyordum hepiniz gibi. Çocukluğumu yaşamak istiyordum. Abicim derslerim kötü. Annem babam da garibimler. Çalışıyorlar ediyorlar bilmem ne. Gelmiş şey ne derler? Özel ders tutmuşlar bana. Matematik. Matematiğim çok kötü benim. Yapamıyorum abi. Kafam basmıyor da kafamı vermek istemiyorum. Bu arada donate bildirimleri gelmiyor. Bir 100 lira daha geldi. Ben 100 lira yollayan adama da yani şey yapmak istemiyorum böyle. Çıkmıyor ya ekranda, moralim bozuluyor. Yani bu alertler niye çalışmıyor ya? Vallahi üzülüyorum ya. Bak refresh'e basıyorum. Gene olmuyor. Bir dakika. Genel olarak birçok gencide bu sıkıntı var. Donate'leri okuyacağım abi. Donate'leri okuyacağım. Bozuk evet. Okuyacağım tek tek. Gördüm seni. 15 de var, 100, 100 de var Kujuta. Ve bu kadar eğlenmek isteyen, bu kadar dışarıda zaman geçirmek isteyen birine zorla ders verdiremiyorsun işte. Ben onu anlamıyorum o zaman. Ulan bu insanlar o ders başına şu kadar para veriyor. İşte senin için bu kadar endişeleniyorlar. Çocuk bunu düşünmez abi. Ben de böyle okuldan geleyim dışarı çıkayım sokakta işte oyun oynayayım falan kafasıyla eve gelmişim. Annem beni köşeye aldı. Dedi ki oğlum bugün özel dersim var. Ya dedim ne özel dersi falan böyle tam ergenim böyle. Orta son muyum neyim hatırlamıyorum. Ben dedim istemiyorum ders mers almak. Hayır dedi olur mu gelecek kadın bir saat sonra kız gelecek işte o zaman benim yaşımda falan herhalde üniversite öğrencisi bir kız. Hayır falan. Ben dedim ki almıyorum kardeşim ders. Hadi götün yiyorsa alma dedi annem de. Hani kendi kibarlığıyla böyle demedi. Ben de çıkarım dedim. Vurdum kapıyı çıktım. Daha çıkarken de kapıyı vururken de arkadan böyle şey diyor. Baban da gelecek eve. Ha? Babadan vuruyor beni. Ben babamdan korkardım çünkü. <laughs> Çıktım gittim. Bir gram da tereddütüm yok ha. Ya içimde küçük bir korku var ama. Hani böyle hani yengeç kafaları var ya işte o moddayım orta son. Babam daha yok ortada. Babam işte oğlum.
Çıktım abi sen kadın gel. Otur salonda annem kurabiye, kek, kahve, çay falan. Gelir oğlum benim, gelir oğlum. O böyle bir trip attı, saati söylemişti bana çünkü ben o sırada ağaca tırmanmışım, arkadaşlarım da yukarı diye böyle maymun hareketle eğleniyorum yani, çocuğum işte. Neyse ben ter içinde, kanter içinde böyle hava karardıktan sonra eve döndüm. <laughs> Baktım annemde şöyle bir surat var. Hiç bakmıyor yüzüme. Baban gelecek falan yapıyor. Gelsin gelsin. Ulan içime bir korku düştü. Babam gelecek sıçacak ağzıma diyorum yani. Biz de giriş katında oturuyoruz dedim ya. Lan babam mı attı acaba? Oğlum anlatma falan. <laughs> Yok. Odamın camına geçtim, çaktırmadan aradan böyle bakıyorum hani babam gelecek mi acaba diye. Çünkü annem bana şunu söyledi. Baban işten geldi. Yaptığın şeyi anlattım. Kadın burada 1,5 saat bekledi ve gitti. Seni arıyor dışarıda dedi. İşte ben o noktadan sonra böyle içeri doğru sıçmayı yaşamaya başladım zaten. Bir de üstüne o sinirin üzerine beni dışarıda arıyor, bulamıyor yani. Bir yandan da korku binmiş babam hani ne o, nerede bu çocuk? Çünkü babam bana mahallede ıslığı bir koyuyordu <laughs> diye bir koyuyordu böyle, ben koşa koşa geliyordum. İki mahalle yandan da olsam. Şu ıslık mıslık da duymadım, bir gariplik var yani. Zarf marf atmıyor lan. Ayıp oğlum, yapılır mı? Düşünsene yani o öğretmene, özel hocaya ne kadar ayıp. Oğlum bak hiç unutmuyorum. Camdan bakıyorum, iki tane kadın yürüyor önde. Böyle onlarla bir göz göze geldik. Arkadan babamı gördüm. Babam izbandut gibi bir adam zaten. Ben böyle göz göze geldim. Bana sadece şöyle yaptı bak. Ananın. Şöyle bak şu hareketi yaptı ve göz temasını kesti benden. Hani işte sen oğlum falan değil. Şunu yaptı bak. Ve hiçbir mimik değişikliği yoktu suratında. Ve de kapı açıldığı <laughs> noktada annemden şöyle bir ses duydum. İbo yapma. Bak o İbo yapma ne biliyor musun? Annemi de görmemiş. Yani hedefe gidiyor. Target yani, anladın mı? Geçmiş olsun. O İbo yapmayı duyunca dedim muhtemelen dayak yiyeceğim yani. <laughs> Kaçarı yok. Köşeye geçtim böyle sırtımı duvara dayadım. Gel falan, öyle bir şey yapmadım. Benim tipik şeyimdir. Yatağa girerdim. Çok yanlış, çok boktan bir şey yaptığım zaman koşup hemen uyuma taklidi. Yapar mıydınız bilmiyorum. Uyuyorum. Sanki o sinirle gelecek. Aa uyumuş canım oğlum. Ah, falan mı yapacak lan? Babam kaldırıyordu. Kalk lan diyordu, ne uyuması. Neyse abi içeri geldi. Bana bir tane koydu. Yani koydu dediğim böyle dövme anlamında değil yani. Şöyle bir fırlattı, bir şey yaptı, hatırlamıyorum. Ben böyle bir sektim, bir sürtündüm, bir yerde bir şeyler oldu. Bir bayıldım, ayıldım, bir daha düştüm, bir daha kalktım <laughs> falan. Nasıl dokunmayı sandım. Ama çok büyük ayıp. Mesela o korku beni gerçekten eğitmiştir mesela. Hani beni karşısına alıp konuşabilirdi de oğlum bak bu yaptığın yanlış. O kafadaki adama o yaptığın yanlış yemez abi. Yemez. Mümkün değil. Camdan atlaydın. Yok oğlum artık yakalanmışım yani.
Sonra bak yaptığım hataları söylüyorum. Babamla böyle bir anım var. Bana büyük ders olmuştur. Bu arada o kadın 2 gün sonra gene geldi. Annem ben eve geldim böyle. Bugün o hoca gene geliyor dedi. Tamam anne. <laughs> Böyle dedim. <laughs> Tamam. Ben en azından bir ellerimi yıkayayım, yüzümü yıkayayım da geleyim masada oturayım <laughs> falan. Hani böyle göt korkusundan. Tamam abi hani dersi böyle dinledim o gün. 4 artı 5 tamam. Evet. <laughs> İşte bazen kaba kuvvet, kaba kuvvet demeyeyim orada bir şiddet uygulanmadı ama iyi geliyor. Bir kendine getiriyor. Ama bir hafta sonra ne oldu? Gene ben aynı mod yani. O gençliğin tribi.